Airfryer'da lavaş pizza yapıyoruz. Bu lezzeti kesinlikle denemelisiniz. Pizza sosu için ilk olarak bir adet domatesi rendeliyorum. Pizza sosu için rendelediğimiz domateslere bir tatlı kaşığı salça, kekik ve tuz ekleyerek harmanlıyorum. Lavaşımızın yapışmaması için hazneyi yağlıyoruz. Airfryer'e bir adet lavaş koyup rendelediğimiz kaşar peynirlerini ekliyorum. Ben 20 santim çapında lavaş kullandım. Daha sonra ikinci lavaşı koyup hazırladığımız pizza sosunu ekliyorum. Pizza sosumuzun üzerine tekrar kaşar peyniri ekliyorum. Siz isterseniz üzerine başka malzemeler de ekleyebilirsiniz. 200 derecede 5 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Ama Airfryer modellerine göre bu süre farklılık gösterebilir. Ve pizzamız hazır. Gerçekten bu lezzeti kesinlikle denemelisiniz.